Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için bir tane fincanımı niyetlendim izleyenlerimin adına ve kapattım. Sizler de bu ara e, duymaya ihtiyacınız olduğunuz konular üzerine niyetlenin, gönlünüzden dileyin. E, sonra bakalım bugün falımız bize neler söyleyecek, hep birlikte dinleyeceğiz. E, arkadaşlar bu YouTube kanalım üzerinden inanılmaz güzel yorumlar yapan bütün arkadaşlarıma buradan selamlar. Hepinizin eline sağlık. Gerçekten dönemiyorum ama her birini tek tek okuyorum. E, Buket Hanım size nasıl ulaşım sağlayacağız diyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi bakalım fincanımız bize bugün e, neler söylüyormuş, hep birlikte dinleyelim. Güzel çıksın. Evet şimdi e, yüreğimizi ciddi anlamda ikiye bölmüşüz. E, Bir büyük bir küçük şeklinde bir sıkıntı içerisinde yüreğimiz. E, yalnız kaldığımızı, bizi anlayan kimsenin olmadığını düşündüğümüz bir dönem içerisindeyiz. E, karşımızda birileri var ama çok da bizi duyan var mı ondan emin değilim. Yani öylesi boş boş bakan bir e, kişi karşı taraftaki. Hani o yüzden pek derdinizi anlayabilen insanlar yok herhalde bu ara çevrenizde. Böylesi bir durum var. Peş peşe gelecek olan iki kişi, bir hatta bir e, güzel bir kalp şeklinde bir insanın sizi e, mutlu edişi var. Tam da hiç beklemediğiniz bir anda e, belki de bu yalnız kaldığınızı düşündüğünüz, sizi anlamadıklarına inandığınız bir süreçte çok temiz bir kalp çıkmış. Bakın şimdi kalbinize böyle daha net görünüyor. Bu arada bir kişi var. O kalple beraber sizin yanınıza gelecek olan kişi sizi mutlu edecek bir haber geliyor. Ee, bir ki iki tane yolumuz, bir tane dileğimiz var. Bu dileğimiz A harfiyle alakalı bir dilek. Bir korku yaşamışız. Eskisi gibi olmaz inşallah diye kaygılandığımız, iyi temennilerde bulunduğumuz bir dileğimiz çıkmış burada çok net. Burada böyle kanoyla beraber bir yolculuk gibi, bir gemide sanki, bir arabayla belki, bilmiyorum. Ama iki ayrı yol var. Ee, hani buna mı gitsek, şuna mı gitsek derken o iki yolun ikisi de gerçekleşecek, ben size söyleyeyim. Toplamda üç kişi gidiyor gibi görünüyor. Ee, ama güzel, aydınlıkta temiz yollarınız var. Ee, C harfli bir insanın başında bir planı, bir e, kısmetmiş bu. Size açılacak bir insan olabilir, size duygu hisseden bir insan olabilir. Ya da sizin işinizle alakalı hani size faydası dokunacak bir insan olabilir. Bir kısmeti var üstünde, altında C harfli bir erkek görüyorum bunu arkadaşlar. Bir e, erkekten, bir arkadaştan yardım alacak, amcadır, babadır bilmiyorum. Herkes kendi hayatına göre yorumlasın tabii benim söylemiş olduğum falı. Böylesi bir C harfi var ama başucunda kısmet ve size faydası dokunacak bu C insan kimse, yani C harfindeki kişi kimse.
Şimdi burada e, bir karışıklığınız var. Bir laf öbeği atlatmışsınız ki nasıl bir laf öbeği? Yani iki kişi şöyle bir insanı siz kalbinizde, gönlünüzde ikiye bölmüşsünüz. Yani öncesi daha değerliyken sonrasında mı artık e, hani sildiğiniz değeri gitti bilmiyorum ama resmen üstünü hani e, kalem kırmak gibi olmuş, ortadan ikiye bölmüşsünüz insanı. Yani yok yani artık eskisi gibi sizin için biri asla olamaz. Ha bir kişi var ki hayır böyle yapma diyor. Yani bak siz işte abla kardeşsiniz. Atıyorum kuzensiniz, siz cansınız, atıyorum karı kocasınız. Bilmiyorum şimdi arkadaşlar. Hani bu sizin hayatınızı etkileyen bir insanın sildiğinizi gösteriyor. Bir kişi de bu duruma üzülmüş. Annedir, abladır bilemem. Ama ve lakin size diyor ki yapma bu kadar da kinci olma dermiş gibi ama o insanın net bir eskisi gibi düşünmediğiniz kesin. Hani birileri yalvarsa da size rica minnet yapma böyle hani barışın edersiniz toparlarsınız dese de yok, siz önceki gibi değilsiniz artık o insana karşı. Böylesi bir üzerine çizdiğiniz bir insan görüyorum arkadaşlar. Ara ara yalnızlıktan mı bilmiyorum. Böyle bir bir konuda inanılmaz bir dua haliniz var. Sanki bir mal gelsin, bir ev alayım, sanki bir borcum bitsin bilmiyorum. Hani böyle gizli kapaklıymış gibi yalnız kaldığınız ya kendinizi böyle bir e, resmen dua ettiğinizi görüyorum arkadaşlar. Geceleri yatmadan öncedir, kimse yokkendir bilmiyorum ama sürekli Allah'ım diye resmen dilek, istek, dua böyle bir anlatabildim mi? Şükür haliniz var. E, ki hani e, şöyle bir insan yani arkanızda da bir insan sizi destekliyor da size mi yeteri kadar gelmiyor, siz mi affedemiyorsunuz bilmiyorum. Çünkü şöyle çıkmış arkadaşlar. Yani bu insan yapacağını yapmış. Siz almışsınız darbeyi. Toparlanmak için Allah'a yani Allah'a diliyorsunuz, Allah'a sığınıyorsunuz. Hmm, karşı taraftan da bir kişi yanınıza geliyor ama siz çok küskünsünüz. Önünüz başı ön, ön, öne eğik yani. O insanı göresiniz. Hani yalvarsa artık yok çaresi yani giden gitmiş olan olmuş gibi bir e, başınızın önde eğik olduğunu görüyorum ve e, bu dua halinizin iş olabilir, e, borçlardan kurtulma olabilir ya da ev alma olabilir. Yani biraz maddiyat anlamında köklü bir para. Çok e, hani e, tabii ki de herkes e, bir, bir, bir kuruş para bile değerli. Ben ondan bahsetmiyorum da demek istediğim kayda değer bir para sizin hayatınızı etkileyecek bir tutarda bir para. Benimkisini yüz lira etkiler, diğerinkisini bin beş yüz lira etkiler. Onu bilemem yani hani e, böylesi bir durumda olduğunuzu görüyorum.
Ee, bununla ilgili bir konuşulma var hatta. Ya siz böyle bir hakkınızı alıyorsunuz. Bu dua hali, dilek kapınız açık. Dua haline devam edin arkadaşlar. Çünkü sonrasında bu, bu hanenize giriyor yani bu para. Ben çok net gördüm bunu. Ee, ikiye bölünmüş olan yüreğinizin bir kısmı resmen artık böyle köpürmüş. Yani sıkıntıları atıyorsunuz, attınız artık az kalmış şeklinde bir yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişlik var ama baskın bir C harfi görüyorum arkadaşlar. Bu Ceyhun, Ceyhun e, yani e, bilmiyorum. E, C harfi görüyorum. Ceyhan'ın C'si harfi birkaç yerde mevcut. Böylesi bir insan hayatınızda ciddi anlamda zarara uğratmıştır ya da ciddi anlamda destek verir. Hani üzmüştür, mutlu etmiştir, bilmiyorum. Hayatınızın şu döneminde böylesi bir insan var, baskın çıkmış. Hem üzdüğünü hem yer yer mutlu ettiğini görüyorum. O yüzden herkes kendi hayatına göre değerlendirsin lütfen benim bakmış olduğum falım. Vallahi şurada bir tane kabarmış resmen, hatta bir kişi dışarıya çıkıyor. Ya haneden bir kişiyi yolcu mu ediyorsunuz? Ee, iki kişi konuşup birinin yolcu ol, yani üniversiteye gidebilir, taşınabilir, evlenebilir, bilmiyorum. Ama hanenizin üçüncü kişi olan kişisi diyeyim dışarıya çıktığını görüyorum. Hatta iki kişi de bu dışarıya giden kişiyle alakalı olarak da bir konuşma yapıyor. Hani gayet aydınlıkta giden kişinin yolu açık, ben size söyleyeyim. Ee, bu anne babanız konuşuyorsa arkanızdan ve giden kişi sizseniz sizin yolunuz açık. Yani bu herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Hatta bu kalan ve konuşan, karşılıklı giden kişiyle ilgili konuşan iki kişiden bir tanesi öyle bir açmış ki tavus kuşu gibi böyle arkası kabarmış, her şartta destekçi. Yani aile fertlerinden bir kişi sizin her şartta destekçiniz olabilir arkadaşlar. Şu dışarıya doğru çıkan, hedeflerine doğru ilerleyen, evlenen, okuyacak olan her kimse siz olabilirsiniz. Ya da sizin evladınızdır da siz destekliyorsunuzdur, onu bilemiyorum. Ama önü açık, e, aydınlığa doğru ilerleyen bir yolcunuz çıkmış. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Genel anlamda güzel bir fal. Sıkıntılarınızın üstesinden gelebilecek sıkıntılar yaşadığınızı görüyorum. Ee, herkesin hayatında sıkıntılar, her birimizin, her insanın hayatında sıkıntılar mevcut. Tabii ki de kimsenin kimseye uymuyor sadece. Hani e, aşamayacağınız bir sıkıntı, problem görmedim açıkçası ben. Ee, şimdi hemen size de gösteriyorum şöyle. Ee, yani konuşulduğunuz çok net, sizler de görebilirsiniz tabii ki de. Bakın sizin hanenizde karşılıklı olduğunuz, anlaştığınız bir çift, bir partner görüyorum. Bu partnerin bir mal varlığı var. Gayet de size yetecek kadar kendi yağınıza kavrulursunuz. Aman aman çok büyük, bakın çatınızda görüyor musunuz? İki kişi vesile olmuş. Ee, Yani şöyle aman aman çok zengin bir hayatınız var. İnanılmaz size bolluk bereket, ooo çok zenginsiniz diyemiyorum da. Ama kimseye de muhtaç değilsiniz. Kendi yağında kavrulmuş, borçtan kurtulmuş gayet de güzel bir hayatınızın olabileceğini söyleyebilirim. Bir dileğiniz var. Çok net güzel olan, yani bir tane dileğiniz o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar, tertemiz. Ee, dışarıdan bir kişi var. Yani hatta bu böyle bir elbise giymiş bir kadın figürüne de benziyor. Sanki çizmeleri var bu insanın. Çok net bir gelinlik midir bilmiyorum. Bu insan dışarıya çıkıyor. Burada şöyle bir kadını kırmış, arkasından ayaklarına kapanmış bir erkeğin nafile. Hani sizin net bir bir kadını kırdığınız var. Erkek arkadaşlar için söylüyorum bunu. Bir kadını kırmışsınız, ayaklarına kapanıyorsunuz ama nafile. Sevgili bayan arkadaşlarım da hani bir erkek tarafından kırılmışsınız. Adam size kul köle ama yok yani dışarıya çıkan sizsiniz. Buradaki dışarıya gördüğüm var ya, bu sizmişsiniz. Bu çok net. Hani e, burada dışarıya çıkan bir figür var çünkü. E, şurada bir yüzüğünüz çıkmış. Yani belki evlenmek üzereyken bitti. Belki ayrılık, e, hani boşanıyorsunuz bilmiyorum. Bir ilişki bitimi, bir yüzük var burada. Temiz aydınlıkta bir yüzük. Bu ileriye doğru tekrar bir yuva kuracağınız anlamına da gelir. Çünkü şu hareketi çok seviyorsunuz. Ben tekrardan yapmak istiyorum bunu. Şurada var ya, siz gelecekte bakın şimdi. Gördünüz mü çatınızı? İki kişi size resmen bir çatı yapıyor. Burada da biriyle beraber karşılıklısınız arkadaşlar. Bu sildim sizi konuşanları. <laughs> Burada sizi konuşacaklar. Çünkü burada güzel ve o ciddi bir ilişki bitmiş, sonlanmış. Belki de bir yüzük bitti. Ya da bu yüzük şuradaki hayatınıza dair de olabilir. Çünkü hanenizde tertemiz bir güzel çift görüyorum. E, kendi yağında kavrulan, kavgasız, gürültüsüz güzel bir haneniz var. Çatınızda var. İki kişi tarafından tanıştırmanızda çıkmış. Bugünlük görebildiklerim bu kadar arkadaşlar. Ben her gün yeni bir video yüklüyorum kanalıma. Zaten her gün takip eden arkadaşlarım mutlaka biliyorlar. Buradan YouTube'daki güzel yorum yazan herkesin ellerine sağlık. Buradan selam olsun hepinize. Artık ülkede sayamıyorum yoğun olduğumuz için. E, yurt dışından da takip eden arkadaşlarım çok fazla. Ee, nereden ulaşım sağlayacağız diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki falımda görüşmek üzere. Öncelikle şu süreçte sağlıkla kalın temenni ediyorum. Sağlıkla kalmanızı. Hoşça kalın.